Sevgili seyirciler, sıcak yaz günlerin gelince, hele okullar da tatile girince biliyorum pek çoğunuz istikameti deniz kıyılarına doğru çevirdiniz. Kiminiz Akdeniz'e, kiminiz Ege'ye, Marmara'ya, Karadeniz'e gidiyorsunuz. Ve herkes kendi ekonomik e, durumunun yeti, yettiği kadar çoluğuyla çocuğuyla tatil yapmaya çalışıyor. Oysa cennet vatanımızda yaz denilince gidilecek tek yerler deniz kıyıları değil. Örneğin Çamlıhemşin'de, dağın başında, Fırtına Deresi'ne bambaşka bir ortama girip bambaşka bir tatil imkanı da bulabilirsiniz. Üstelik öyle bir tatil rotası ki bu, Türkiye'den ve yurt dışından yüzlerce binlerce insan aylardır burayı daha da sık ziyaret etmeye başladı. Sizlere Ece Eliboloğlu'nun özel dosyasıyla Çamlıhemşin'e götürelim istiyoruz ve Ayder Yaylası'nın turizmini bir de bizim gözümüzle anlatalım istedik.
Hit the beat and take it to the verse now.
Bu görüntüleri tatile gitsek de gitmesek de her yaz görmeye alıştık. Kim bu yaz nerede, hangi plajda güneşleniyor ya da hangi bikini bu sene moda olacak? Hangi koyda yeni mekanlar açıldı, bu mekanlara kimler gidiyor, kimlerle aşk yaşıyor?
I love you, but I've gotta stay true.
Şimdi bütün bu bildiklerinizi, izlediklerinizi unutun. Çünkü sizi tahmin edemeyeceğiniz ama hayran kalacağınız bir yere, Rize'nin Çamlıhemşin ilçesindeki Ayder Yaylası'na götürüyoruz. Çünkü aradığınız huzuru sadece uçsuz bucaksız denizlerde değil, uçsuz bucaksız yeşilliklerde de, yaylalarda da bulabiliyorsunuz.
Ha bu akan dereler denizlere dolacak.
Yüksek dağlar arasında uzayıp giden yol, tepelere yuvalanmış ahşap evler, yeşilin her tonunu bir arada barındıran ağaçlar ve içi içine sığmayan bir çocuk misali dağların arasından deli gibi akan dere. Doğu Karadeniz'e geldiğinizde kendinizi bir tabloyu andıran bu manzarada buluyorsunuz.
Güneşe çevirelim, güneşe çevirelim bu karanlık günleri, ay güzel bu karanlık günleri.
Ayder Yaylası'na şöyle bir baktığınızda birbirinden ayrı evler, oteller, pansiyonlar görüyorsunuz. Derenin başlangıcı Kaçkar Dağları'na kadar uzanıyor. Ve aslında yeşilliği bozan bu yapılara inat Ayder Yaylası'ndan geçen Fırtına Deresi'ni dinlediğinizde onun öfkeyle aktığını görüyorsunuz. Fırtına Deresi'nin hırçın sesi ve Rize'nin vahşi doğasında bir labirent misali kayboluyorsunuz. Yetenekli bir ressamın elinden çıkmış tablo gibi duran bu manzara ve doğal güzellikler artık Türk turizminin de bir parçası olmaya başlamış durumda. Yaz aylarında tüm objektifler güneye çevrilse de doğanın değerini bilenlerin gözleri kuzeyde.
Ayder Yaylası'na yabancı turistler ağırlıklı olarak son beş yıldır geliyor. Bunun sebebi ise onların Kaçkar şekeri olarak adlandırdıkları Kaçkar Dağları. Aslına bakarsanız yaz aylarında da hareketli olmasına rağmen Ayder Yaylası'na esas kışın çıkmak gerekiyor. Zira Ayder'de son yıllarda Helski isimli spor oldukça revaçta. Turkey Helski firması tarafından üç yıl önce Ayder Yaylası'nda tek helikopter ve yetmiş sporcuyla başlatılan Helski sporu her kış biraz daha gelişiyor.
Çok ilginçtir. Kışın Ayder daha da güzeldir. Burada gerçi biz henüz yeni yeni keşfetmeye başlıyoruz ama kışın çok güzel kar, kayak e, imkanları sahiptir. Hatta bu beş yıldır e, İsviçreli bir firma ile beraber burada heliski yapılabiliyor. Helikopterle kayak yapılıyoruz. Biz kayağı onlardan yavaş yavaş öğrenmeye başladık ve çok hakikaten güzel, çok zevkli bir şey, bir spor olduğunu gördük. Ee, onların deyişiyle e, Kaçkar şekeri diye adlandırıyorlar buraya. Gerçekten Kaçkarlar kışın şeker gibidir. Çok güzel e, kayak imkanlarına sahiptir. Gelecekte kış turizminin daha e, aktif hale geleceğini, daha e, favori olacağını tahmin ediyoruz. Bu gibi çalışmalarımız da var yani yörede, o bölgede olarak.
Ayder Yaylası yaz aylarında ise şimdilik şehrin stresinden uzaklaşmak isteyen kırk yaş üstü yerli ve yabancı turistleri ağırlıyor.
Müşteri portföyümüze baktığımız zaman yüzde yirmi veyahut yüzde otuz beşlere kadar varmaya başladık. Yabancı turist alma, almaya başladık. Genelde yüzde yetmişi yerli turlarla, gruplarla onlara hizmet eden. Yaş ortalaması aslında e, en, en ilginci de o. Yüzde yetmişi sekseni yüzde kırkın üzerinde, yani kırk üstü yaş ortalaması. Genelde yaşlı insanlar, emekli olmuş insanlar galiba huzur arıyorlar, yani rahatlık arıyorlar. Dinlenmek için iyi bir yer arıyorlar. Yani denizlerdense doğal hayatı daha da tercih ediyorlar herhalde.
We are from Stuttgart. We
Biz Stuttgartlıyız. Burası insanlarıyla, kültürleriyle birlikte çok sade ve güzel bir yer. Biz gerçek doğayı görmek istedik. Dokunulmamış gerçek bir doğa. İki gündür buraları geziyoruz ve çok güzel. İlerleyen günlerde bu muhteşem dağları gezmeye devam edeceğiz. Evet, dağlarda yürüyoruz. Çok yukarı çıkmıyoruz çünkü kar var. Ama burada göz alıcı doğayı seyrediyoruz.
Maybe with Montenegro, Albania.
Biz Avustralya'dan Montenegro'ya kadar birçok ülke gezdik. Ama burası çok kalabalık değil, çok fazla turist yok. Burayı çok beğendik. Doğayı ve nehirleri seviyoruz. Bizim ülkemizde de dağlar var. Ama burada dağlar çok güzel.
Ayder'de tatil yapmak güney sahilleriyle kıyaslandığında oldukça ucuz. Antalya'da lüks bir otelde tek gece için ödeyeceğiniz fiyata Ayder'de on gün tatil yapabilirsiniz.
Burada on gün tatil yapacaksanız yaklaşık beş altı yüz milyondan on günlük bir tatil geçirebilirsiniz Ayder'de yani.
Eğer bu fiyat bütçenizi aşıyorsa daha sınırlı hizmet veren pansiyonlarda da kalabiliyorsunuz. altmış iki yaşındaki Tenzile Mamus tam bir Karadeniz kadını. Ayder Yaylası'nda işte bu pansiyonu işletiyor. Pansiyonunda yaz için tüm rezervasyonlar şimdiden yapılmış.
Ki okulla tatil olduktan sonra okul zamanından okul zamanına kadar haliyle çok kalabalık oluyor. Yani çadır bile evin arkasında müşterilerimiz kuruyor, illa da burada kalalım diye. Yani bütün burada otellerimiz hepsi aynı. Dünyanın her tarafından, inanıyor musun? Dünyanın her tarafından geliyor. Mesela şu an benim e, dört tane Alman müşterim var. Web sayfalarımız var. İnternetten buluyorlar. E, gelenler için çok güzel. Zaten Karadeniz insanı misafirperverdir. Çok iyi davranıyoruz. Ne bileyim mesela İngilizce, Almanca bildiğimiz yok. E, bildiğimiz yok ama yani anlaşıyoruz. Temmuz, Ağustos otuz milyon kişi başı, otuz beş o civarda. Kişi başı yani kahvaltı dahil bu. Yemek değil.
Ayder Yaylası Bakanlar Kurulu kararıyla bin dokuz yüz seksen yedi yılında turizm merkezi ilan edilince burada oteller, pansiyonlar ve kaplıca tesisleri hizmet vermeye başladı. Yaz aylarında yerli ve yabancı turistler elli beş derece sıcaklıktaki yer altından gelen şifalı kaplıca sularından yararlanabiliyor. Kaplıcanın romatizmal hastalıklar, iç hastalıkları, kadın hastalıkları ve cilt hastalıklarına iyi geldiği iddia ediliyor.
Kaplıca'ya Türkiye'nin her yerinden, bütün illerinden insanlar geliyor. Ee, değişik ülkelerden turistler de geliyor. Ailesi işte felçli hastaydı. Çok değişiklik olduğunu ifade ettiler. İşte elini falan hareket ettirmeye başlamış. Çok memnun olduk biz de. Ee, bayağı biz de izledik gün gün. Değişim oldu yani. E, çok pahalı değil. yedi milyon giriş ücreti. Yani yirmi bir banyo yapsa işte yüz kırk, yüz kırk falan yapıyor. Çok pahalı bir şeyi yok.
Gökte yıldız ay mısın, kemençeme yay mısın? Gökte yıldız ay mısın, kemençeme yay mısın? Alsam seni elime.
Türkiye'de genellikle yazın hangi tatil beldesi modaysa oraya gidilir. Yazın en gözde mekanlarında eğlenilir, tenler iyice esmerleşinceye kadar güneşlenilir. Tatil, deniz, kum, güneş üçlüsünden ibaret gibi düşünülür. Ayder'de ise deniz, kum, güneş değil, yeşil, temiz hava ve eşsiz bir doğa bekliyor sizi. Şu yıllarda moda değil belki ama sırf bu yüzden bile Ayder gidilip görülmesi gereken çok özel bir yer.